Çok güzel.
Arkadaşlar bakın ne geldi, bakın. Bak.
İkisi de baygın. Allah kafama geldi.
Sen çıkmasaydın.
Aha.
Ne oluyor? Geldim.
Oha çok kalabalıklar. Aldım abi.
Evet.
Ulan Vural, seni ben Orhan'a diyeceğim, görürsün sen.
Kafama geldi ya.
Oy. Oğlum bir dakika, bunlar kaç kişi? Bunlar 1, 2, 3, 4 kişiler.
4 galiba.
Çok tehlikeli.
Abi yok, öldüm ben. <laughs>
7-1 paçasına.
Dostlar videoya geçmeden çok küçük bir şeyden bahsedeceğim. Bu konuşmayı videodan sonra çekiyorum. Oyun sırasında bir tane kadın yayıncı arkadaşımızla güzel bir karşılaşma yaşamışız. Biz farkında değildik. Aramızda böyle fena fightlar falan geçti. Dediğim gibi biz bilincinde değildik ama ve lakin dostlar fightlardan falan sonra böyle tatlı bir şey yaptılar sağ olsunlar. Ve yayında olduklarını öğrendik. Benim sesim falan gitmiyordu. Gerçekten mahcup oldum. Baya böyle bir mahcup hissettim. Daha sonra dostlar video bittikten sonra bakalım dedik hani nerede yayındaymış falan. Baktık ki harbiden canlı yayındaymış o esnada. Hazır bulmuşken dostlar oradan da görüntüler kullanalım dedik. Böyle karşılıklı güzel güzel akan bir video olur. Hem de dostlar bir özür babında aşağıya yayın linkini bırakacağım. Hem gidip takip edebilirsiniz hem de dostlar benden kalp gönderebilirsiniz. Benden bir özür olmuş olsun. Çünkü gerçekten biz fark etmediğimiz için daha önce de tanışıklığımız olmadığından çatara patara vurmaya falan oynadık. Ben kendimi çok mahcup ettim. Buradan sevgiler saygılar tekrardan size de keyifli seyirler, başlayalım. Evet dostlar, hepinize kocaman selamlar. Yepyeni bir gün ve yepyeni bir PUBG Mobile videosu ile karşınızdayım. Özlediğimiz bölgelerden olan Tokyo'ya doğru inişimizi yaptık. Bu çok kalabalık. Hemen yanımızda hatta full Jester var.
Evet.
Full Jester suite bak, full.
Aşağı indim.
Adam full. Haberin olsun, benim silahım yok. Hala silah arıyorum.
Tamam abi. Aa, önümde biri var.
Tava aldım. Tavam var Bulut. Arkadaşlar manyak bir güncelleme var, onu göstereceğiz ama silah lazım. Aa, buldum galiba. Evet, silahımı buldum Bulut. Sıkıntı yok, halledeceğiz halledeceğiz.
Oh.
Arkadaşlar bakın ne geldi, bakın.
Çok güzel.
Bak. Bakın.
Bak bak! Yılmaz! Selamun aleyküm.
Yani uçabiliyorum.
Wow.
Ve aynı zamanda bakın ne modundayım. Bir dakika onu da göstereceğim. Görüyorum adamları, bir dakika. Evet, çekelim abi.
Çekelim. Çektim.
Helal helal helal. Her neyse.
Kaç. <laughs>
Aynı zamanda bakın dostlar haritaya. Futbol karnavalı modundayım. Uçak çok uzak geçiyor diye atlayamadık. Oha, bu alan da tam oraya verdi karnaval noktasına. Manyak manyak arkadaşlar, oyuna enteresan şeyler oluyor.
Abi bu.
O kadar heyecanlıyız ki hepiniz hoş geldiniz. Bulut bir tane şey vurdum lan.
Oh.
Full şey suite. Ultimate suite.
Ne suyu?
<laughs> Oğlum her yerde manyak adamlar var.
<laughs>
Arkadaşlar şimdi topa da şöyle bir şey oldu, onu söyleyeyim. Bir tane daha baygın. Onu da çektim, onu da çektim.
Helal abi.
Çok iyiyiz Bulut. Bulut sana bir şey diyeyim mi? Safe zone'u gördün değil mi? Bir dakika, üstte bir tane bot vuruyorum.
Bakayım. Gördüm abi. Şey atmış.
Manyak safe zone. Direkt şeye vermiş, karnaval noktasına. Karnaval noktasına çok uzak geçtiği için oradaki manyak loot'u kimse alamayacak. Oraya gitmeyi de düşünebiliriz hızlıdan. İlk fırsatta bence gidelim.
O.
Çünkü burada doğma hakkımız da yok.
Aynen onu yapalım.
Abi ne oluyor? Kimle fightlıyorsunuz ya? Bunun alt katından falan ben bir silah... Aha bir dakika. Bir dakika Bulut. Eğer güzel bir sprey gelirse...
Ha, botmuş zaten arkadaşlar. Tamam, baydım.
Aa, yan çatıya biri uçuyordu, vurdular.
Ciddi misin sen? Allah.
Evet, balon vurdu adam.
Aa, balon muhabbetimiz var. Arkadaşlar oyun iki modu ilk defa iç içe soktu. Yani şu anda PUBG Mobile tarihinde bir ilk. İki tane güncelleme, iki tane Erangel
Abi şurada bot var.
Marked a location.
modu, tamam. Aynı anda geldi dostlar ve şu anda iki farklı modu aynı anda oynuyoruz. Ve bu gerçekten çok keyifli geçecek diye düşünüyorum. Şu anda saat gece 6 ve biz dostlar bu saatte oturduk. Bunları hem eğlenelim diye beraber hem de size gösterebilmek için video çekiyoruz dostlar. Lütfen bu tarz videolar hoşunuza gidiyorsa, en önemlisi ise yani hiçbir şeyden dolayı değil, hoşunuza gitmesi falan değil. Bana destek olmak istiyorsanız dostlar videoya birer tane like atmayı unutmayın. Bu arada yine like'larımız düzeldi bu arada. Arada böyle bir bozuluyor. Ben hatırlatıyorum, siz diyorsunuz ki böyle harbiden lan oğlum baya ben geçen hafta hiç atmadım lan falan gibi bir şey oluyor galiba sizde. Hemen düzeliyor like oranları. Çok teşekkür ederim. Yani bunu başarabilmek de güzel bir şey. Söyleyip toplayabilmek. Bunun için problem yok yani. Bulut 30 mermili bizonum var, 25 mermili uzim var. Sende durumlar ne bilmiyorum ama.
Bende de az abi. Tabancam var, UMP'm var.
6 tane de killim var. Aha. Bulut bedava kill. Jester Suite. Adam bayılmadı. Şuradaydı, bedava kill'di.
Marked a location.
Bir türlü bayılmadı.
Bir şey çatıya mı uçsak balonla ya? Ölür müyüz?
Uçalım. Uçalım.
Tamam.
Çok iyi fikir, hiç aklıma gelmedi Bulut. Bekle, çaktırma.
Adam var bunun hemen altında.
Tamam, çok ses verme, bekle. Bekle bekle. Şu karşı binalar mesela.
Yaptım direkt.
Marked a location.
Daha karşı ver, evet.
Bulut, bunları surprise motherfucker yapabiliriz. 25 mermim var burada. 9 milimetrem var mı?
Yok abi. Hiç yok, sıfır.
O zaman ya hep ya hiç diye dalıp yok edeceğiz. Dal anasını satayım, gel.
Geldim, arkandayım. Nerede, bir altta mı? Abi altta. Ha. Bu öldü.
Çok güzelsin. 2 mermim kaldı. Adam buradan çıktı.
Vurdum biraz.
Mermim yok. Helal lan.
Öldü.
Harikasın sen. Sen harikasın. Gerçekten bu yaptığınla sana diyecek hiçbir şey yok.
Oh. <laughs> Sağ ol abi, sağ ol.
Gerçekten arkadaşlar son ona gidip öpesim geldi. Oğlum çok korktum öleceğiz diye ve mükemmel vurdun.
3 mermim vardı biliyor musun?
Thank you.
<chuckles>
Evet evet, biliyorum mermi yokluğumuzu Bulut. Adamda iki tane anlamsız silahlar var.
Bunda ne var bak?
Yani bir biz açmışız galiba, ayıptır söylemesi. Adamlar gayet özgür ve rahat.
Harbiden.
Lootları varmış.
Böyle canımızı toplayalım abi.
Abi Toki'yi de özlemişiz he.
Harbiden fight'ı çok güzel şu an.
Sen daha çok özlemişsin.
<chuckles> Özledim abi ben.
Bulut, buradan geri sence oraya uçabilir miyiz? Buna yeter mi sence?
Yere uçmaz bence. Alçak ya bura.
Yetmez mi? Ben...
Aa, oraya adam gelmiş bu arada.
Aa, bu arada şey, topla uçarız en kötüsü ama adam geldi diyorsam. Ben bandaj dönüyorum, canım yok çünkü.
Ya seni duydum. Tam emin değilim.
Olabilir tabi. Sana kompansatör vereyim mi silahına?
Olur abi.
Aha, gördüm Bulut.
Marked a location.
Birini aldım.
Helal.
Aa, o da bayıldı galiba.
Oha! Evet evet, o da bayıldı. İki baygın yaptı.
Evet, o da bayıldı. Bir tane daha onlara gidiyor şu anda.
E gidelim. Harbi mi? Nereden gidiyorlar?
Vurdum biraz. Girdi en üstte.
Aa, burada var. Bu bina var. Önüm.
Geliyorum abi. Bekle. Helal.
Baydım bunu.
Geldim arkandayım.
Tamam, sıkıntı yok. Başka birisi geliyor. Kit lazım. Kitim yok. Şuradan bakıyorum.
Var bende, gel gel.
Ha, var mı? Tamam.
Attım. Hı, bu yanda bunun arkadaşlar galiba. 3 de onlar çünkü.
Aynen aynen. Sıkıntı yok. Çok iyi şu an. Bu da mumyalı falan da anlamadım nerede.
Abi yeni top var attım yoksa sende.
Tamam, bakacağım. Arkadan bot geliyor galiba, ona bir bakayım.
Alayım dur.
Bot kaçma. Yan tarafta bir bot daha galiba, evet. Şunu da çekelim dostlar.
Tamam abi. Arkamda.
Vallahi arkadaşlar. Bir tane daha, bir dakika.
Marked a location.
Var var, bu bende var bulut bu arada. Şimdi bu adamlar bu arkadaş kaldırma noktası var ya, oraya yönelmek isteyecekler.
Var mı? Tamam. Hala oradalar.
Yani buradalar bilirim.
Marked a location.
İlk fırsatta arkadaş kaldırma noktasına, yani şuraya doğru yönelmek isteyecekler.
Marked a location.
Biz bunları buradan keseriz. Problem yok. Ne diyordum dostlar?
Tamamdır abi.
Şey de var. Bütün büyüler var. İşte o şey smoke, alan görme vesaire, o mod komple geri döndü. Ama harita üzerinde bir değişim yok dostlar. Bildiğiniz gibi önümüzdeki günlerde çok manyak güncellemeler var ama böyle iki modu iç içe sokmaları bana göre Aha, atladı bir tanesi. Bir tanesi atladı, bizim binaya girdi. Wow. Sıkıntı yok, bomba çekti galiba.
Şimdi çok vurdum. Buraya geliyordu biri.
Tamam. Kalabalık oynuyorlar. Ben şu evin...
Önde bekliyorum ben.
Tamam.
Bomba çekti.
Yine bomba çekti artist, aynen.
O güzel attı. İki çıkmışım oradan.
Galiba geliyor. Yine bomba çekti.
Tamam, yine öne bırakacak onu. <laughs>
Şu an oynayabilirler.
Alttan cama bakıyor.
Sıkıntı yok.
Geldi geldi.
Biri baygın.
Çektim direkt.
Tamam. Ay Bulut, aşağı düştüm ben.
Bomba çekti. Ha, smoke atmış.
Sıkıntı yok. Burada pusacağım. Sana oynarlar mı diye düşünüyorum.
Smokladı kapıyı, oynamıyor.
Tamam. Ay bana geldi DBS'de.
Bak.
Headshot headshot çaktım da dur bakayım. Orada pussana Bulut üçüncü şahıs.
Don't give up.
Aynen. Şuraya geleyim derken düştüm var ya, ne beceriksizim ya.
Ah lan. Niye çıkmadın? <laughs> Ya.
<laughs> Çek onu.
Çekemedim.
Geldi kilin, sıkıntı yok.
Lan.
Yapma lan, ne yapıyorsun?
Dönemedim yana ya.
Lan ne yapıyorsun? <laughs> Aa, beni vurun dedi.
Yana dönecektim, dönemedim. <laughs> Vallahi dönemedim ya.
<laughs> Beni vurun dedin. Çok anlamsızdı. Arkadaşlar neyse, biz bir daha bir girelim.
Şey abi dönecek.
Biz bir daha bir girelim.
Olmadı. Nereye ana binaya?
Ha, bizim bu sağ köşe iyi değil mi ya sence?
Tamam. İyi abi.
Bence iyi ya, bu sağ köşe bayağı iyi bu arada sağ köşe. Ben hep sağ köşeye geçerim bulut atladığım yerlerde, biliyor musun?
<laughs> Fark ettim abi sen <laughs> daha köşedesin.
<laughs> İyi, benim lootum gayet hoş, gayet tatlı.
Aa tepemiz geldi Bulut. Gel şu tepemize bir selam verelim.
Geldim. Selam. <laughs> Atlayalım.
Atlayalım mı aynı anda? Atladım.
<laughs> Vurulmuyor evet.
<laughs> Arka marka sıkıyor.
<laughs>
Bu arada bu uçma şeyiyle var ya, burada yepyeni şeyler keşfedebiliriz.
Of şov yaparız abi. <laughs>
Senin kilini çektim.
Aa, atla. İkisi de baygın.
Evet direkt oynadım.
Sen çıkmasaydı keşke.
Allah kafama geldi.
Bulut Üzül mü?
Allah kafama geldi.
Oy o da baygın.
Of.
Vural Üzül, Bulut Üzül.
Bir tane daha var Bulut. Lan ne yapıyorsun oğlum?
Öldük. Öldük. Geçmiş olsun.
Canım yoktu ki.
Ben de bir kit buldum döndüm.
Dönmeye çalışıyordum biraz. Can basıyor.
Ben de bir kit buldum döndüm zorla. Zorla döndüm o kiti.
Yanıcı attım, korktu, aşağı doğru kaçtı.
Bastım. Şu önden gelecek galiba.
Tamam.
Ha geldi burada.
Tamam.
Bayıldı.
Çok güzelsin.
Geliyorum ben de. Öldüm zaten. Ne yapabilirim ki?
Güzel güzel, nice nice, gayet güzel.
Ulan Vural, seni ben Orhan'a diyeceğim.
Kafama geldi ya.
Görürsün sen. Bu gerçek değil mi? Seni ben diyeceğim Orhan'a şimdi.
Nerede biz vurduk.
Orhan çeksin seni kulaklarını.
Şu adam mı?
Oh.
Şöyle serisinden bir lootlayalım dostlar. Şimdi arkadaşlar iki modun iç içe girmesi ne bileyim ya enteresan değil mi? Ben çok şaşırdım buna bugün bu videoda ama. Tamam daha da şaşırmayacağım, tamam. <laughs> Bitti, bu kadar şaşırdım.
Sokmuşlar abi.
Yapmışlar işte, tamam, lanet olsun, çok iyi. Oy solumuz molumuz var. Bizim mekana daldım.
Arkandayım.
Şey var, üst var, tam üst var. Bir, tam aşırı üst yani, atlayabilir buraya.
Aşırı.
Yani tam nokta üst.
<laughs>
Oradan bize bakıyor. Anladım ben onun derdini.
Camdan bakıyor.
Evet, tam oradan bakıyor. Bizim o küçük balkona çıkmamızı bekliyor.
Altımız da var.
Evet.
Atladı galiba bu.
Evet. Oy oy oy. Bu taraftan da birisi geliyordu. Sen baygınlığı çek istersen.
Bir dakika abi. Bomba attım bir tane.
Geliyor. Geldi bot.
Ha botmuş.
Hı hı.
Baygınımı göremedim. Aşağı indi herhalde.
Tamam bir dakika, cam manpulleyeyim.
Full abi ben bakıyorum.
Senin baygını tutturmamak lazım. En fazla nereye gitmiş olabilir? Gelsene bak.
Bir aşağı indi merdivenden büyük ihtimal. Tek gitmeyeyim oraya hiç. Geldim.
Nerede lan?
Aa.
İnanmış o. Bırak kalksın o herif.
O atladı gitti büyük ihtimalle bir yere.
O inanmış bu. Bence o adam kalksın kalkacak.
Kalksın abi.
İnsan nasıl sürünerek bu kadar uzaklaşır?
<laughs>
4 kişi kaldı bu arada burada. İyi temizledik vallahi dostlar. Şimdi bu şu T ile burada bir şeyler yapılabilir. Şunu da Y'yi aldım bu arada. Oh, ikisini de basıyorum. Çok iyi.
Kapı yapabilir miyiz şu an sence?
En çatı mı? Deneyelim mi?
Yo, buranın bir üstü.
Ha, tamam anladım. Şeyle ben de uçmayla bir şeyler yapabilir miyiz diyorsun sen.
Ha onu abi yaparız da şey şurayı bir temizleyelim.
Tamam.
<laughs> Sol taraf var sanırım. Yani sağ şurada.
Evet.
Marked a location.
Aha.
Ne oluyor? Geldim.
Oha çok kalabalıklar. Bak bak ya buraya doğru oynuyorlar.
Evdeler mi? Ha gördüm.
Bir dakika. Şöyle bir sağlı geçtim. Şuradan bakacağım. Gelmiş buraya biri. Gelsen mekana.
Arkandayım abi.
Tam iyi bir bomba atacağım. Orada orada. Tam patlatacağım onu. Sen oraya bak.
Molotof attı. Ha, boş attı. Tak. Bayıldı.
Çok güzel.
<laughs>
<laughs> Duydum çünkü onu ya.
Ben ona bir molotof atayım. Yansın burada.
At abi.
Yan lan.
Arkadaşı geliyor. Üstümüz mü önümüz mü anlamadım.
Üst üst.
Üstümüz.
Çok vurdum abi.
İçeri doğru gel.
Çekiyor. Tam üst. Hele.
Aldım onu. Ağzına çaktım seni. Doğum hakkın var zaten.
Var var. Geliyor.
Ben idare ederim.
Tam geçmiyor ama ucunda iniyor böyle.
Tamam sıkıntı yok. Ben idare edeceğim. Önümde birisi pusuyor bu arada anlamsızca. Onu görmediğimi düşünüyor.
Geliyorum abi az kaldı. <laughs>
Marked a location.
Oha AMR'si varmış.
O
Oynamayı düşünüyor mu? Koşarak geliyor. Geliyor evet.
ben gelene kadar gelir ya.
Wow.
<laughs>
Adamın AMR'si varmış lan. UMP ile sıkıyorum ben de.
<chuckles>
Ulan ne insanlar var be. Ne şanslısınız be. Ne şanslı insanlar var. Hello. Nice shot bro. Kill me, kill me please. My friend. Kill me. Thank you, thank you. Oğlum ben de öldüm. O yüzden oraya gitmemizin bir <laughs> manası kalmadı. Aa ama loot için gideriz. Evet.
Bu da buraya attı zaten. Önündeyim onun.
Aa sen oraya mı düştün peki?
Yok şeydeyim. Onun önünde canlandırma yeri var ya oraya attı beni.
Tamam işte benim uçak tam senin ucu tam oraya geliyor. Orada kal bekle beni geleyim.
Tamam abi. Burada bekliyorum seni.
Acaba şu fırlatma cihazı var ya. Onunla bizim T acaba yani şey yeni modun özelliği bug'a sokulabilir mi acaba bu para şey uçma şey.
Evet. <chuckles> Olabilir bu arada.
Kesin öyle bir şeyler çıkar ya ortaya.
Abi ben komple baktım. Şurada bir UMP var başka bir şey yok.
Marked a location.
Harbi mi? <laughs> Ne diyorsun ya?
Evet. <chuckles> O da orada duruyor.
Yani bulut bize yetmez. O tarafa da gitsek arabamız yok. Nasıl olacak bilmiyorum. Topumuz da yok değil mi? Top da alamıyoruz.
Benim var.
Bana niye vermemiş?
Şansa veriyor galiba onu ya. Bazen bana da vermiyor.
Evet, şansa veriyor harbiden. Şu önümüzdeki Gatka Stadyumu var ya Bulut. Oraya lootlamayı deneyebiliriz.
Ha mantıklı. Oraya gidelim direkt. Yani boşsa alınmamışsa yeter oraya. <chuckles>
Yetebilir evet alınmaması.
Buraların kapısı açık ama.
Marked a location.
Bot girmiştir diye ümit etmek istiyorum ama.
İnşallah abi.
Zaten önemli olan bizim için şu sağ taraf.
<chuckles> O
Marked a location.
Aynen o tarafın kapalı gibi.
Şuradan top alıp gidebiliriz aslında.
Marked a location.
Oradan top alalım abi. <chuckles>
Şu solda da araba var zaten. Oraya lootlarız, arabaya gideriz. <laughs>
Ne bu ya? Lan giremez. Tamam. Oh uçtum dışına çıktım.
Ben de. Ha, burası galiba lootlanmamış ha.
Önden adam sesleri geliyor. <chuckles> Atladı.
Adam sesleri derken. Aa.
Duymuyor musun sen? Atlıyor bak.
Üste üste.
İşte.
Duydum. Tek mi acaba? Ha bak bir tanesi şey sağ en... Aa iki kişi. İkisi de o şey çatıdaydı. Gelsene şimdi şuraya. Buranın üstüne çıkacağız. Onlar ileride, tamam mı? Bak bu karşıda, hemen karşımızda çatıda. Bekle. Sizi görmüş olabilir ama şu an. Evet gördü. Oy. Bir dakika, bir kişi daha vardı bu arada.
Tek.
Tek olmadığına eminim ben bunun.
Allah Allah. <chuckles>
Ben iki kişi gördüm bunu. Allah Allah.
Teaming mi yapıyorlar, ne oluyor?
Gel şöyle uça uça gidelim. <laughs>
Geliyorum abi. Ha ya da ben buraya lootlayayım, sen ona bak. Ondadır bütün loot zaten.
Tamam, mantıklı. Mantıklı. Allah Allah arkadaşlar, ben niye ki gördüm bu adamları ya? Vallahi kayıttan bakacağım buraya.
Bu nasıl? Bu manyak burada ne yapıyormuş ya tek başına? Gelmiş lootluyor buraya.
Ben nasıl iki gördüm onu düşünüyorum ya. Aa 29 param var.
Ha benim de 21 var.
Tamam, alışveriş yapalım o zaman.
Kendine bir M4 ne kadar?
M4 15 aldım ben, para yetiyor.
Ha ben de alayım o zaman. Benim de yetiyor.
Aynen.
15 ise tamam yetiyor.
Geri kalanı da kit bomba falan aldım. Tamam şimdi. Safe zone tam Pochinki. Pochinki'nin evlerine sızabiliriz. Öyle bir ihtimalimiz var.
Valla iyisini sen bilirsin abi. <chuckles> Geliyorum arkanda.
Şu an bu safe zone'da çaktırmadan Pochinki'nin evlerine pusmak mantıklı. Ya büyük ihtimalle kaldırma noktasındaki ev falan doludur ama iç...
Aa arkadan biri sıkıyor. Yolun ortasında.
Aa yolun orası da açık. Oğlum bu...
Aa, yeni vurduğun adam.
Bir dakika lan, kaç kere vuracağım oğlum ben bu adamı da. Bu balkonlu boş galiba Bulut.
Boş gibi evet.
Buraya sokayım ben buggy'yi o zaman.
Aa boş evet. Aa yukarıda sarı bir top var, o ne?
Sarı top mu?
Evet sarı bir top var çatıda. Adam olabilir mi o?
Bilmiyorum.
Büyük böyle sarı bir top var ha bak ya. Ne bu? <chuckles> Adam mı bu?
Bu ne oğlum? Yo, adam değil bu. Aa bu loot şey lan bu.
Aa, aa bu rengi mi değişti bunun?
Hava yardımı bu. Yeşil drop, yeşil drop.
Bu böyle değildi sanki ama. <chuckles>
O bana da öyle geliyor da neyse boş ver. <laughs>
Değişmiş mi? Ben bir yan eve geçtim abi.
Tamam.
Enerji bakacağım.
Şimdi 20 saniye kalmışken dostlar yeni sezonu biz burada bir görürüz. Ona göre bir yere gideriz bakalım.
Oo. Boşluğa attı.
Wow, nasıl save zone lan? Çıkalım yola biz. Çıkalım çıkalım. Enteresan bir save zone bu arada. Oo, dehşet kastı.
Ne oldu, çöktü ama.
Pochinki'de fight var galiba.
Dehşet kastı ama var ya, öyle böyle kasmadı yani.
Evet, çöktü kendine geldi sonra.
Bu ne? Önümüzdeki. Tabela mı lan bu?
Tabela asmış. <laughs> Tabela asmışlar evet. <chuckles>
Oha. Allah kahretsin Buggy ya. Ya Buggy. Lazımdın ya.
Vermeyecek değil mi? Yok.
Düzelmez.
Yandı zaten.
Nasıl abi git durduğu yerde takla atıyor abi bu araç ya. Sağdan doğru gidek bulut. Çok açık ama yapacak bir şey yok. Ha, Messi var. Messi'nin var mı senin?
Nesim yok.
Şunu deneyeceğim. Bununla uç zıplayıp bununla açılıyor. <laughs> Messi ile zıplayıp şeyle paraşütle iki modu birbirine soktum lan Bulut. Arkadaşlar bakın.
Daha fazla uzaktan açıyorsun değil mi?
Evet.
Havadan yani.
Şöyle hop.
<chuckles>
De biz bu araçsız çok kötüyüz abi ya şu an. Dur bakalım arkadaşlar. Önümüze bir drop düşüyor. Tam önümüze var ya, tam.
Gördüm. Aa, sağ üst adam var şurada gördüm. En tepe.
Marked a location.
Ciddi misin ya?
Evet.
O çok sıkıntı. Bizi gördü mü sence?
En üstte. Görmemiş olabilir, çok uzaktaydı abi. Ben kafasını gördüm zıplarken.
Bulut bence sinsi sinsi gidelim şöyle.
Tamam. İnşallah görmemiştir.
Görmeye çalışıyorum dediğin adamı. Ama görünürde yok.
Orada bir yerdedir ya. Net gördüm eminim.
Drop var altımda ya bak. Anan.
Aa.
Lan oğlum yat artık karakter.
Yedi biraz. Helal abi.
Baydım onu. Daha kankası olabilir.
Buydu galiba.
Evet, solda kankası var. Drop'tan Groza almış. Can dönüyorum. Helal.
Bayıldı.
Çok güzel.
Can dönüyor.
Ben de can dönüyorum. Artı birleri nerede lan?
Harbi. Böyle sağdan.
Sağdan aç Bulut sen.
Sağdan gidiyor.
Görürsen info ver, kalkacağım.
Neredesin lan? Baygın bu.
Allah Allah. Şu eğime doğru gel bakayım. Kesin eğimden 3. şahıs yiyeceğiz ya. Yo. Bu da sürünüyor da.
Allah Allah. Yok burada o zaman. Şunları mı lootlasak 2 dakika?
Aynen bunları lootlayalım zaten. Sen onu lootla.
Lootluyorum abi.
Ben de bunu lootluyorum. Yani aracımız yok. Ne yapabiliriz bilmiyorum. Aşağı inerken.
Sinsi sinsi <chuckles> oynamaya çalışacağız abi.
Sinsi sinsi değil mi Bulut?
Evet.
I got supplies.
Ama bir şey değil mi? Hayatımızın en sinsi oyununu falan yapmamız gerekiyor. Şurada 3 tane smoke var. Onu almalıyım ben. Bir dakika.
Bende 4 tane var.
Tamam, çok güzel. Süper abi. Artık arkadaşlar Allah yardımcımız olsun ya. Arabamız zorladı.
Ha belki drop'un orada vardır. Yokmuş tamam. Çok, çok kötü şura.
Durumumuz baya kötü şu an arabasız.
Şu açıklığa baksana ya.
Baksana abi şu açıklığa. Vallahi arkadaşlar lanet buggy durduk yere takla attı ya.
Biraz sağa doğru gitsek.
Alttaki küçük eve kadar koşalım Bulut bence, gel.
Tamam abi.
Başka çare yok, erkenden koşalım. Aa, balkonlu var. Ta buradan görüyorum Bulut. Şu balkonlu.
Balkon mu?
Marked a location.
Tamam.
Evet evet evet. Oranın sniper olabilir, dikkat et.
Tamam abi.
Bir kişi de arkadan geliyor.
AVM'ye.
Tamam, burası safe.
Aa gördüm.
Burası safe.
Ah beni deniyor.
Tamam, sıkıntı yok.
Sıkıntı yok, geliyorum. Geldim. Tamam. <chuckles>
Ay, safe zone onlara attı Bulut.
As. <chuckles> Bu çok kötü oldu.
Bu ne? Oğlum bir dakika, bunlar kaç kişi? Bunlar 1, 2, 3, 4 kişiler.
4 galiba.
Ahmet orada ufak bir zoomla sayabilirsin. Al sağ bunlara mı sıkıyor?
Tamam.
Yine hepiniz AVM'ler çekiyor.
O ne lan?
Şurada.
Soldan da biri deniyor.
Marked a location.
Kendimizi unutturma. Sende Messi ayakkabısı hala yok mu?
Yok abi bende mesela kapısı.
Allah kahretsin ya. Şimdi mantıklı plan lazım arkadaşlar.
Adamda da yoktu.
Şu insert'ümdeki kaya acaba safe mi?
Marked a location.
Safe. Insert'ün safe'ti abi. <chuckles>
Insert'ümdeki kaya değil. Yok şey. Insert'üm orası değil ama benim. Bak şu kırmızı.
Ha.
Marked a location.
O kayayı şuradan. Kapıyı kırıyor bu anlamsız bir hareketler.
Tamam, kırsın.
<chuckles>
Abi bir de öyle böyle değil. Üçümüzde de AVM var. Birimizde de AMR. Gönülde.
Çok tehlikeliyiz.
Çok tehlikeliyiz.
<chuckles> En tehlikesi biziz.
Evin arkasında biri.
Ben Messi ile solumu deneyebilirim.
Bir saniye. Şöyle smoklasam.
30 saniye var da biraz daha sakin hareket edebiliriz ama Messi ile gitsem vurabileceklerini düşünmüyorum ya. Gideceğim Bulut.
<chuckles> Ben de abi smoklayarak deneyeceğim.
Tamam. Deniyorlar bana. Spreylediler baya. Oha. Bulut baya önümüz şey bu arada.
Ha koşturuyor koşturuyor. Koşturuyor şuraya bak.
Marked a location.
Açıktan.
Tamam nokta.
Adam şurada bir yerde.
Marked a
Ben smokluyorsun diye.
Baya bir önümüz yani, anlatabiliyor muyum? En önümüz.
Anladım abi.
Oha, girmemiz gereken yer berbat. Bütün smoke'larımı atıyorum. 8 tane smoke'um var.
Ay koluma spreyi. 7-1 paçasına. Abi paçasına yedi ya.
Ben şu samana gelebildim. <chuckles>
Vallahi arkadaşlar yapabileceğim max'ı yapacağım. Oha oha, yavaş lan yavaş.
Ha onları sıkıyor galiba.
Lan yavaş sıkın lan. Kamiller safe değiliz. Abi yok, öldüm ben. Ben <laughs>
Bunun dışında
Bulut, az sağdan adam kaçıyor Bulut senin.
Marked a location.
Ben girdim.
Marked a
<chuckles>
Girdin mi?
location.
Nerede koşuyor?
Alan mı orası?
Girdim. Alan bura.
gerçek.
Kolsuzum.
Oo.
Aa bu ne?
Helal. <laughs>
Girdim de bunlar yine alan. Ne yapacağım abi bunları?
Ha, zıplıyor burası, zıplıyor. Galiba zıplıyor, bilmiyorum.
Zıplıyorlar mı?
Emin değilim.
Zıplamıyordur ya.
Yok yok, açı almaya çalışıyormuş ya galiba. Galiba açı almaya çalışıyormuş Bulut.
Baydım birini.
Beni çekmediler ama çekme istersen. Lan çekme lan.
Tamam çekme. Tamam çekme.
Öldü.
Güldü.
Bulut'a bak, bana sıkıyor. Sıkma lan.
Oğlum çok saçma bu.
<laughs> 40 saniye ne yapacağız?
Bilmiyorum. Aa, kilin geldi senin de.
Aa öldü ama ben çekmedim. <laughs>
Thank you.
Beni çekmediler bu arada ya.
Bir tane sıktım. Bir tane sıktım ben bu arada. Bıraktım sonra.
Bunlar sıkmıyor lan. Bunlar yok. Bize sıkma niyetleri yok bunların.
Aa zıplıyorlar. Soldaki zıpladı bir.
Bunların bize sıkma niyetleri yok.
Dur bakayım.
Ne oldu lan sana?
Değil mi abi? Adamlar bayağı iyi oynadı. <laughs> Nasıl koşturuyorlar?
Kızlar koşuyor.
Bakıyor yukarıdan ama şeyle.
<laughs>
Ha tamam. Tamam sıktım.
Sıkmadığımızı anladılar çünkü çok açıktan geçti oradan.
Abi şeyi söylersin bir tane yanlışlıkla sıktım yerdeyken. <laughs> Onu söyle.
Ya bir şey söyleyeceğim. Ya ne kadar güzel yer almışsınız. Maşallah ya. Vallahi var ya mermi manyağı olduk. Ya vallahi var ya mermi manyağı olduk.
Çok şanslıyız Vural.
Sesim geliyor mu? Alo? Alo?
Evet.
Geliyor geliyor.
Alo.
Selamünaleyküm.
Oyun içi geliyor sesin.
Bu arada şunu söyleyeyim. Galiba mikrofonunuz yok. Bizim Bulut o arkadaşı istemeden çekti ya. Özür dileriz onun için. Beni duyuyorsunuzdur inşallah. Bilmiyorum yani. Bir işaret verebilirseniz. Tamam. <laughs> Peki.
<laughs>
O zaman ben yani bu win sizin hakkınız. Ben videodayım bu arada. Çok teşekkür ederim. Yoksa her türlü almıştınız yani bizi. Bu fight almamıza imkan yoktu. Ellerinize sağlık. Patlayalım bari. O bana geri atıyorlar Bulut oğlum.
Aa, ses konuşuyor abi sen duymuyor musun?
Hayır. Ben duymuyorum.
Aa duymuyor musun?
Ya niye duymuyorum ya? Allah kahretsin.
Sizin sesiniz geliyor. Seni duymuyor evet.
Lan nasıl bak bu ya?
Efendim.
Peki beni duyuyorlar mı Bulut?
Siz duyuyorsunuz mu?
Beni duyuyorlar mı?
Beni de duymuyorlar galiba. <laughs>
Allah Allah. Bir dakika, beni duyuyorsan zıplar mısın?
Yok beni duymuyorlar.
Beni duyuyorsan zıpla. Aa duyuyorlar beni. Oğlum duyuyorlar işte Kamil. Oğlum duyuyorlar işte Kamil.
Beni duymuyorlar galiba. <laughs> Ben duyuyorum onlar da beni duymuyor.
Bulut seni duymuyorlar oğlum. Senin mallığın. Niye bana duymuyorlar diyorsun? Bir an çok üzüldüm.
Ne bileyim abi.
<laughs> Valla cansınız. Çok teşekkür ederiz ya. Saygılar, sevgiler. Çok çok teşekkür ediyorum. O zaman patlatıyorum.
Biz teşekkür ederiz de duysaydı iyiydi ya.
<laughs> Hoşçakalın. Valla dostlar sağ olsunlar dostlarımızla karşılaştık. Bir tava yiyoruz şu an ama olsun.
Galiba.
Ellerinize sağlık olsun inşallah. <laughs>
Çok güzeldi. Çok güzeldi. <laughs> Umarım izlerken keyif almışsınızdır arkadaşlar. Son fight yani buradan çıkma imkanımız yoktu. Zıplamıyor olsalar %100 ölmüştük. Çok tatlı oldu bence.
Evet.
Çok çok teşekkür ediyorum buradan. Kocaman saygılar. Sizlerin de gözlerine sağlık. İyi ki buradaydınız.
We are number one.
Videodan çıkmadan birer like atıp hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Abone olmayı unutmayın.
Like atın chat. Hadi gidin. Hadi gidin Vural Üzül yazın ya YouTube'a gidin bir like atın.
Hadi yap.
<laughs> Like atın diyor.
Öyle mi? Ben duymuyorum.
<laughs> Like atın diyor.
Keşke ben de duysam şu an. Şu an çok üzgünüm duymadığım için gerçekten.